Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ben İlker.
Ben Serhan arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Bugün size yeni bir ürüne tekrar tanıtma fırsatı bulduk. Samsung Tab A7. Şimdi Serhan gene aldı getirdi. Bu pandemide adam sokağa çıkma yasağı varken çıktı getirdi ürünü.
Abartmayalım da.
<laughs> Özel izin de getirmedi.
<laughs> Açık arkadaşlar.
<laughs> Özel izin de getirdin ha.
<laughs>
<laughs> Şimdi neden bu ürünü seçtik onu söyleyelim. Biliyorsunuz hepimiz evlerdeyiz ve evlerde olduğumuz için de online eğitimden online görüşmeler arttı. Özellikle de EBA tarafında eğitim gören kardeşlerimiz var. Onların da ihtiyacı olan bir tablet bakalım dedik. Hangi tablet onlar için uygun dedik. Serhan'a ben bu soruyu sordum. Serhan da abi dedi onlar için önemli olan, iyi olan tabletim Samsung Tab A7 dedi.
Evet abi. Evet. Şimdi İlker'cim bu ürün yeni çıktı aslında. Bir ay falan oldu çıkalı Samsung Tab A7.
Evet.
2000 liranın altında iş gören bir tablet. Özellikle uzaktan eğitimde birazdan inceleyeceğiz çeşitli performanslarıyla uzaktan eğitimdeki işte kardeşlerimize aynı zamanda da telekonferansla çalışan işte uzaktan eğitim ne ya?
İyi gayet iyi.
Aynı zamanda hayır.
Online eğitim.
Aynı zamanda online çalışan arkadaşlarımız işte telekonferansa bağlanan işte biliyorsunuz Zoom.
Zoom üzerinden.
Bu arada Zoom abi geçen sene en çok kullanılan sosyal görüntülü görüşme platformu seçilmiş.
Görüntülü görüşme. Platform seçildi, evet. Zoom'a uyumlu mu bu, değil mi?
O yüzden de evet Zoom uyumlu.
Tamam. Süper.
Hani açalım, özelliklerine bakalım zaten neden bunu seçtiğimizi göreceğiz.
Hemen bakalım. Öyle konuşuruz. Aynen. Kutuya atmasaydın abi şurada kalsın.
Abi kutu açılımını geçiyorum yani yüzde <laughs> herkes unboxing yapıyor abi.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar evet rengimiz gümüş.
Rengimiz gümüş. Gayet güzel.
Bakın şurada sol üst köşeye yerleştirilmiş kamera.
Kamera kaç megapiksel abi?
Abi arka kamerası 8, ön kamerası 5 megapiksel.
5 megapiksel. Güzel.
Şöyle zaten tabletlerde çok üst seviye bir kamera görmüyoruz.
Yeterli.
Sensörü de çok üst seviye değil.
Evet.
Ama kameranın buraya yerleştirilmesinin sebebi hani biraz daha tableti dik kullanıp bakın biraz daha evet, fotoğraf çekerken ama bu gün ışığında biraz daha iyi performans veriyor.
Fotoğraf çekerken falan. Evet.
Çünkü arkada flash yok. Bir de sensörü çok iyi değil. Yani gün ışığında işinizi görecek fotoğraflar çekebilirsiniz ama böyle hani iyi performanslı, kaliteli fotoğraflar çekeceğim derseniz bu cihaz çok işinizi görmeyecektir.
Evet. Değil. Zaten bizim yani kaliteli olaraktan ziyade fiyat performans ürünümüz Samsung Tab A7.
Evet, evet. Evet.
Bir de konuşurken sen anlatmıştın. Ön kamera tam ortada demiştin bana. O ön ortada olmasının bize sağladığı avantaj ne oluyor?
Aynı
Yani direkt ekranın ortasında olan kamera bize ne sağlayabilir?
abi. Şöyle biraz önce bahsettik işte uzaktan eğitim, işte konferanslar, telekonferanslar falan.
Evet. Hı hı. EBA tarafı.
Evet yani bu kameranın önde olmasının en güzel avantajı tableti koyduğunuz zaman tam karşıdan çok rahat görüntü sağlayabiliyor.
Evet. Sağlayabiliyor.
Evet o yüzden de ön kamerasının ortada olması çok daha sağlıklı.
Bir avantaj sağlıyor.
Evet arkası Metal değil, metal görünümü plastik diyebiliriz. Hani şu an metal görünüm.
Doğan görünümlü Şahin gibi yani.
Evet abi, 2000 liranın altında ne kadar ekmek o kadar köfte yani.
<laughs> Tabii canım, metal görünümlü alüminyum.
Aynen öyle.
<laughs>
Cihazın kodu T500 diye geçiyor.
Ha, tam kodunu da söyleyelim.
Evet, Tab A7.
Tab A7. Yani mesela bunu almak isteyen gittiğinde Samsung Tab A7 dediğinde bu ürünü mü veriyorlar yoksa başka bir şey söyle.
Evet. Abi Tab A7 şöyle, yani Samsung tabii birçok modelinde tabağı var. O yüzden kodunu bilmelerine fayda var.
Evet, o yüzden sordum.
T500 diye geçiyor.
T500.
Çünkü bundan önce T510 vardı. O da tabağıydı.
Hı hı.
T510'dan farkı birazdan bahsedelim.
Hı hı.
İşte çeşitli konfigürasyonunda biraz da iyileştirmeler var. Bu da işte uzaktan eğitime söyleyemedik.
Evet. Sesi geldi. Uzaktan eğitime fayda sağlıyor diyebiliriz.
Ha, kesinlikle abi.
Sesi geldi.
Cihazı açtık.
Açtık. Göz.
İlker'cim, YouTube'da bir sürü oyun performansı var.
Hı hı.
İşte PUBG, Call of Duty.
Call of Duty.
Yani bu oyunlarda oyun performansını izledim. Kendim de denedim bu arada. Ben Call of Duty oynuyorum biliyorsunuz.
Önceki videoda bayağı... Bir de onunla ilgili şöyle bir yorum geldi.
Tanıtmıştık da. <laughs>
Biz kötü oynamışız abi o oyunda.
Abi video çekerken kötü oynadık.
<laughs> Diyorlar ki abi siz bu kadar kötü mü oynuyorsunuz? Dedim ki yok.
Ama evet.
İsteyen gelsin kapışalım dedim yani.
Evet, video çekerken.
Yorumlarda direkt mesaj atanlar var. Buradan da onlara söylüyorum.
<laughs>
Gelsinler kapışırız yani. Tamam. Serhan kadar olmasak da. Gerçi Serhan da orada biraz ama videoyu çektiğimiz için oldu. Yoksa iyi oynuyoruz.
Evet, tabii videoya odaklandık.
Laf söyletmeyelim kendimize.
Tabii.
Buradan da cevabımızı verdik olduk.
Evet. Bu arada işte dediğim gibi Call of Duty'de denedim. Ya orta ayarlarda gayet iyi bir performans veriyor.
Hı hı.
Yani orta ayarlarda ayarladığınızda iyi bir performans veriyor ama hani çok üst seviyede grafikleri oynayamıyorsunuz.
Tamam.
Takılıyor üst seviyede. Onu da denedim.
Zaten oyun tableti olarak biz bunu lanse etmiyoruz. Bu gayet normal bir şey.
Değil ama hani o işi de görüyor yani. Evet, cihazdaki konfigürasyonda benim dikkatimi çeken en baştaki özellik cihazın 3 GB ile gelmesi.
Ha.
3 GB RAM ile gelmesi. Bir önceki seride 2 GB vardı. Çoklu işlemlerde epey zorlanıyordu.
Hı hı. Hafıza falan.
1 TB'a kadar da SD kart girişi var.
Gayet iyi, yeterli.
Yükseltebiliyorsunuz. Ama bu cihaz 1 TB'la hani ne kadar iyi performans verir? Orası biraz tartışmalı. Çünkü
Yani evet olabilir, doğru ama 1 terabayt da yetmez mi şimdi orta segment bir tablet için?
1 TB yeter de işlemcisi Snapdragon orta segment bir 664 müydü, 67 miydi?
Hı hı.
Orasını tam bilemiyorum.
Tamam, internet Google'a yazıp bakabilirsiniz.
<laughs> Yani o yüzden hani <laughs>
<laughs> Google'a yaz.
biz ne bilek ya.
Buradan da yönlendirdik. <laughs> Dediğim gibi.
<laughs> Ulan biz ne bilek ya.
Aynen.
<laughs> Şimdi ne diyordum abi ya kafam. <laughs> Abi RAM, evet bu RAM, bu işlemci hani bu kadar 1 TB'ı kaldıracak bir yeteneğe sahip mi?
En son Faruk Eczanesi diyorsun.
Ben denemedim ama çok sanmıyorum. Yani 1 TB dolu bir şeyde biraz ağırlaşabilir.
Evet, kasabilir aynen.
O yüzden hani 1 TB'a kadar diyor ama Çok hani 1 TB'da çok iyi performans vereceğini düşünmüyorum açıkçası.
Doğru.
Ön kamera 5, arka kamera 8 megapiksel.
Tamam.
Hani bu dediğim gibi arka kamera yani video çekmek, fotoğraf çekmek olarak değil de şöyle algılayın. Hani bir görüşme esnasında hani buna odaklı anlatıyorum çünkü.
<clears throat> Tabii. Ya zaten bizim amacımız, yani bu tablet seçmemizin en büyük amacı bunun aslında online görüşme ve online eğitim için, yani EBA'ya uygun bir tablet olması.
Evet, orada işinizi görecektir. Evet, evet. Evet.
Bir de tekrar sohbet ettiğimizde 4 tane de ses çıkışı var ki bu Zoom üzerinden yapmış olduğunuz telekonferansta çok büyük bir fayda sağlıyor aslında.
Evet abi. Evet.
Sesin gidip ve gelmesiyle ilgili.
Evet abi. Ses çıkışı gerçekten denediğimde yüksek performans veriyor.
Hı hı.
Şurada bakın. Hem şurada hem de şurada toplam 4 tane hoparlör çıkışı var.
Gösterin 4 tane. Evet.
Bir de bu cihazda ne var abi?
Hı hı.
Benim en çok sevdiğim Dolby Atmos.
Oo, senin en çok sevdiğin.
En çok sevdiğim abi. 4 tane hoparlöre Dolby Atmos yakışır.
Evet.
Evet, Dolby Atmos'u da açtım.
Aynen, bayağı iyi. Şey yapmıyorum, orta segment biraz ama şeyi sorabilirim. Arkadaşlar şunu merak edebilir. Kalemi var mı? S Pen özelliği var mı bu cihazda?
Abi kalem yok. Kalem desteklemiyor da aynı zamanda.
Kalem yok. Kalem S Pen'i desteklemiyor.
Evet.
Ama
Fakat şöyle bir durum var. Cihazın köşesinde bir tane jack girişi var abi. Bir tane jack girişi var.
Jack niye oraya koymuşlar abi öyle ya?
Abi köşeye koymuşlar ama şöyle de bir durum var. İçinden kulaklık çıkmıyor. Gerçi tabletlerde genelde kulaklık çıkmaz.
Evet evet. Evet evet.
Jack girişi var ama kulaklık ayrıca almanız lazım. Bir de abi o köşe kış köşesi.
Peki abi o köşe ne köşesi?
<laughs>
<laughs> Bu köşe.
Evet abi. Ha bu arada abi jack girişinden bahsetmişken cihazda Type-C çıkıyor arkadaşlar. Type-C'de yeni ya üst segment ve orta segmentlerin artık birçoğu öyle.
Artık hepsi öyle zaten herhalde değil mi? Var mı?
Yani Type-C çıkması şöyle önemli. Yeni arayüzü desteklediği için artık diğer cihazlarınızda da kullanabilirsiniz.
Ha.
İçinden de 8 amperlik, yani hızlı şarj diyemiyorum. Biraz hani biraz hızlı, <laughs> biraz hızlı değil bile.
Evet. Biraz olabilir abi.
<laughs>
<laughs> Hızlı şarj demiyorsun ama hani yavaş da demiyorum.
Biraz hızlı.
<laughs> Yavaş da demeyelim diyorsun.
<laughs> Hızlı değil, yavaş da değil abi. İçinden dediğim gibi.
Abi bir tane bir adet.
Evet abi.
Ama hızlı başlangıç kılavuzu var.
Evet abi.
Şarjı yok ama görmüş olduğunuz koymuş.
<laughs> Yeter. Yeter abi. Yani cihazın çok ön yüzünü göstermiyorum zaten. Bir sürü cihazla ilgili araştırma var.
Evet.
Sadece arkadaşlara fikir olması açısından söyleyeceklerimiz 2000 liranın altında Uzaktan eğitim yaşadığımız bir yılda hani online görüşme, evet.
Aynen. Aynen. Kesin. Evet. Online görüşmelerin olduğu, online meetinglerin, toplantıların olduğu bir ortamda seçebileceğiniz en güzel tablet diyebilir miyiz?
Evet abi. Evet. Aynı zamanda tablet, aynı zamanda orta ayarlarda oyun da oynayabileceğiniz, işte PUBG, Call of Duty'de gibi oyunlar da oynayabileceğiniz 2000 liranın altında Samsung marka, evet, fiyat performans ürünü.
Evet. Aynen. Fiyat performans ürünü.
Bence BMC abi.
Evet. En sonunda İbrahim Tatlıses'e bağladı yani.
<laughs>
<laughs> İbrahim Tatlıses'e bağladı. Evet, bence de Ford.
Abi cihazın konfigürasyonu arkadaşlar. <laughs> Abi. Duymamış olarak kabul ediyorum.
Evet. Bunu sileyim bari.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, fiyat performans ürünümüz Samsung Galaxy Tab AY, kodu neydi abi, bir daha tekrarlayalım.
Abi T500 abi.
T500'ü Serhan'la beraber tanıttık.
Evet. Evet abi.
EBA'ya uygun ürün arıyorsanız, tablet arıyorsanız güzel bir ürün tavsiye ediyoruz. Tam ekranda işte gösterebiliriz, göstermek isterseniz.
Evet.
Anlatacaklarımız bu kadar.
Ses çıkışını deneyelim mi abi burada? Yani bilmiyorum.
O zaman bir şarkı falan mı söylesek abi?
<laughs> Abi biz söylemeyeceğiz. <laughs> Deneyelim mi diyorum, şarkı mı söylesek ya.
<laughs> YouTube'dan deneyelim.
Abi senin dediğin o şekilde olmuyor ya. <laughs>
<laughs> Ne bileyim, sesi deneyelim deyince abi.
Abi benim ses çıkışımı denemiyoruz yani.
<laughs> Tamam neyse, açınca <laughs> dinleriz abi.
<laughs> Açınca cepten ara diye.
Açınca yorum yazın abi, biz size göndeririz.
Arkadaşlar abone olmayı, likelamayı falan filan öyle şeyler varmış.
Evet.
Onları unutmayın bakın.
Evet. Yapmıyorsunuz, beğenmiyorsunuz, yorum yazmıyorsunuz.
Yapmıyorsunuz, hoş değil.
Çünkü biz her yoruma cevap veriyoruz abi.
Evet.
Yorum yazın. Özelden atmayın. Özelden atılıyor mu lan YouTube'dan?
Bilmiyorum abi, DM'den yürüsünler abi.
<laughs> Neyse. DM'den yürümeyin.
<laughs> Yürümeyin abi DM'de. Pardon, yürüsünler diyorum ya.
Yürü. <laughs> Arkadaşlar lütfen beğenin, yorum yazın ve kanalımızı takip edin ki daha yeni videolar çekmek için gaza gelelim.
<laughs> Çok özür dilerim.
Ben İlker Avcı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşım.
Evet, ben Serhan Kasap arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Beğenmeyi unutmayın ama.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.